Selamünaleyküm arkadaşlar. Sabah öğleden önce toplamış olduğumuz kazayağı otlarını şimdi suda haşlayacağız ve ne yapacağız hanım?
Kavurmasını yapacağız biraz. Fazla bayağı çoktur. Biraz da pilav yaparız.
Evet.
Önce bir haşlayalım.
Sade kavurması ve pirinç pilavı mı, bulgur pilavı?
Bulgur pilavı.
Evet arkadaşlar. Önce haşlayacağız ve sonra inşallah kazayağının kavurması ve bulgur pilavını yapacağız.
Uzun zamandır pilavını yapmadık, bayağı oldu. Hele Ramazan'a gireli hiç yapmadık. Kavurmasını sanki yaptık Ramazan'da. Öyle geliyor bana ama.
Kavurmasını yapmıştık, evet.
Pilavını bayağı zamandır yapmadık.
Evet, eline sağlık hanım. Gerçekten güzel böyle. Güzel arkadaşlar. Tabii bunları topladıktan sonra yıkayıp temizledik, seçip yıkadık ve şimdi haşlıyoruz. Daha sonra yemeğine geçeceğiz inşallah.
İnşallah.
Kazayağı kavurması için mi hanım?
Hı hı.
Kazayaklarımız haşlanırken soğanlarımızı da kavuralım.
Sarımsak da var.
Bunları da koyacağım biraz kavrulduğu zaman soğanlar.
Şimdi soğanın üzerine.
Aha, soğanın üstüne yağını döker. Koyalım. Onlar belki de oldu be. Bayağı yumuşamışlar.
Tamamdır böyle.
Az da bakayım. Az daha olsunlar. Hemen hemen olmuşlar ama biraz daha olsun.
Sade mi kavuracak?
Ha, sarımsaklı sade kavuracağım. Biraz da pilavını yapacağım.
Pilav bunlardan mı yoksa başka?
Bunda bu fazla. Birazını kavuracağım. Birazını da pilav yapacağım.
Evet arkadaşlar. Kazayağı otlarımız haşlandı, pişti durumda. Şimdi sızdırılıp doğranacak.
Acele olduğu için soğumasını beklemiyoruz. Soğuk suyla soğutuyoruz doğramak için.
Soğudu mu?
Bakacağım. Biraz sıkabilirsem. Başlı soğumuş.
Alttaki şey doldu herhalde ki.
Su dolmuş alacağım onu şimdi boşaltacağım.
Pilava da böyle haşlanmış mı koyuluyor şey değil mi?
Şimdi bundan ayıracağım. Bir tanesini daha yapacağım.
O haşlanmadan olmuyor mu pilav?
Haşlanmadığın dolayı da bu sefer haşladım Hasan. Hepsini haşladım.
Hepsini mi haşlamışsın?
Hepsini haşladım. Aha. O kalanı pilava koyacağız. Burası kavurmaya yeter.
Kavurasın.
Burası kavurmaklık. Aha.
Bu da pilav değil mi?
Burası. Aynen öyle.
Sarımsağı da koyuyoruz. Soğanla beraber
Otlarımızı da koyalım. Şöyle on on beş dakika kısık ateşte kavruldu mu? Orada evet, kapağını koyacağız üstüne.
açık olarak. Evet arkadaşlar,
Sıvı yağımız var burada.
kazayağı pilavını, tereyağını koyduk. Şimdi bulguru, pirinç dedin az önce.
Yanlış demişim dersin. Bulgurlu.
Bulgurlu kazayağı pilavı hemen.
Evet. Bulgurlu kazayağı pilavını ben çok seviyorum. Bilmiyorum artık.
Çok güzel oluyor zaten. Bunu biraz kavuracağım mı yoksa?
Bu biraz kavrulsun. Ondan sonra kazayağını koyacağız. Biraz da ondan kavurup suyunu dökeceğiz.
Bu da devam ediyor değil mi?
Bu da kavrulmaya devam edecek. Mis gibi kokusu geliyor ama güzel sarımsaklı soğanlı.
Kazayağlar fazla değil değil mi?
Bir şey olmaz. Bol olsun, güzel oluyor. Fazla gelmez. Bulgurla gazayağının kokusu da bir başka.
Güzel oluyor ya.
Ben çok hoşuma gidiyor, çok beğeniyorum. Bilmiyorum, belki beğenmeyen var mıdır ama gerçekten çok güzel yani. Yani bazıları kazayağlı pilav mı olur diye hani bizim akrabalardan diyenler vardı. Yediler. Gerçekten yiyen de çok beğendi yani. Şimdi kapağını kapatacağız. Pişti mi tamam.
Evet. Evet arkadaşlar, akşam yemeğimiz kazayağı kavurması ve kazayağı neydi, pilavı değil mi?
Evet.
Bulgurlu kazayağı pilavıyla soğanlı kazayağı kavurması. Yemeklerimiz sebzeli arkadaşlar. Orada marul salatası da var. Oo, hanım eline sağlık.
Afiyet olsun.
Doğal köy yoğurdu da.
Sen de bugün oruç tutuyordun değil mi? Altı günleri mi tutuyorsun?
Evet.
İlk bugün başladın. Allah kabul etsin.
Amin inşallah. Bir tabak daha getirsem mi yoğurtlu?
O yoğurtlu yiyiliyor değil mi?
Yoğurtlu iyi, bir tane daha getireyim. Sen yoğurtlu yersin. Ben yoğurtsuz. Ben ayrı yiyeceğim yoğurt.
Önce pilav yerim. Aslında sebzeli fark etmez pilav.
Evet, tamam.
Önceden de yense olur.
O zaman ona yediğim zaman şey yapar.
Belki doyarım zaten doyarsam. Evet arkadaşlar, akşam oldu. Ezan okunmak üzere. Sizlere de hayırlı akşamlar. Allah'a emanet olun. Allah yar ve yardımcınız olsun.